Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle etkinlik malzemelerimle yaptığım eşyaları göstereceğim. Şimdi başlayalım. İlk olarak böyle bir kukla yapmıştım ve tacım var. Bir yere koyamadım. Burada kuklam var. İlk yaptığım kuklam. Böyle. Bu birazcık şey oldu. Gözleri karıştırdık <laughs> birazcık ama olsun. Yine de güzel oldu biraz. Burada da dediğim gibi bir tane tacım var. Bu benim tacım. Bunları yılbaşı için yapmıştık. Şu ikisini. Bunu annem yaptı. Bunu da birazcık annemden yardım alarak ben yaptım. Burada da bir tane robot yapmıştım. Tek gözlü. O gözün, kuklanın gözünün teki. Böyle arkasında sırt çantası var. İçine açınca bir tane insan onu oynatıyor ve burada da onu oynatmak için şeyler var. Birazcık karma karışık oldu ama olsun. Burada da böyle yine yılbaşı için yapmıştım. Böyle ağaç var bir tane ve kardan adam ve bir tane de elf var içinde ve karlar var. Pamuktan yapılma. Şimdi minik resimlerimi birazcık göstereceğim. Böyle güzel olanları. Burada Uğur Böceği yapmıştım bir tane. Bakın böyle. Böyle hani 4 tane nokta yaptım her birine. Böyle de boyadım ve kestim kenarlarını azıcık. Burada Canan'ı yaptım ama birazcık benzemedi. İlk Canan olduğu için bu. Bu da Necati yapmıştım. Yani Necati. Yani göbeğini tutuyor böyle. Böyle karnı şişmiş ya. O yüzden. Burada da minik bir kitap yapmıştım. Gün kitabı yazdım başlık olarak böyle. İçinde bir sürü minik şeyler var. En sonunda buradaki çocuk yatıyor böyle. Ve bitiyor. Böyle zımbayla yapmıştım. Şimdi bir tane çorap var. Ay çorap demişim. Bir tane tavşan var. Bunu kol kazak vardı eski bir tane. Ondan yapmıştık. Böyle uyuyor. Bunu biz annemle ben aslında annem yaptı. Azıcık yardımla. Ben böyle ayakları da var. Yılbaşı tavşanı diyorum ben bunun adına.
Burada da benim yaptığım böyle minik bardaklardan bir tane kesmiştim. Ve şeye yapıştırmıştım çubuğa, böyle olmuştu. Böyle minik bir bayrak oldu. Ve biz bir tane kırtasiyeden böyle bir ev almıştık. Aslında kumbara, buradan para sokuyorsun. Buraya da simli yapmıştık. Birazcık eve benzetmeye çalıştık yani. Annem de birazcık boya aldık. Buraya da fare deliği yaptım bir tane. Burada bir tane minik civciv yapmıştım ama gagasını yapamadım. Gaga yapamadım. Yani başaramadım yani. O kadar da yapamadım. Burada da annem, aslında bunu ben yapmadım. Annem yaptı. Bunu bana hediye etmişti böyle. Simli simli. Ama bozuldu. Böyle arkası şey oldu. Burada bir tane okul kitabımızda vardı. Ben de yapmıştım. Böyle sallayınca davul gibi ses çıkıyor. Ve böyle de yapınca. Ama çok sesli çıkıyor. O yüzden yapmıyorum. Ve son olarak bir tane fırın. Aslında bir tane de dolap vardı ama o bozulmuştu. Çünkü yani bozuldu. Ben çünkü onu böyle şey yapmıştım. Neydi? Birisine bir hediye yapmıştım. Ve onun için böyle kutu gibi bir şey lazımdı. Ben de onun şeyini kullandım. <laughs> Ve bu kaldı tek, içi de böyle. Kutudan yaptık. Ve bitti arkadaşlar. İzlemeyi ve beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Aa, bir de arkadaşlar yanlışlık oldu. Pardon. Bir de resimlerimi gösterecektim. Bunu ben bakarak yapmıştım. Ama bu <laughs> ben hep küçükken bunun adını Lemon diye biliyordum. Ben de Lemon yazmıştım. Ama sonra elma olduğunu öğrendim. Burada da hani böyle dağlar bakıyor arabalara böyle. Merdivenli evler var. Böyle bir küçük bir dağ var. Böyle iki tane.
Ve burada da kalbin içinde bir orman var. Türk bayrağı ve piknik örtüsü ve ateş ve piknik sepeti var minik minik böyle. Aslında ben burayı böyle hani şey yapacaktım ama yarım kaldı. Burada da deniz yaptım. Burada bir gemi var. Ve bu gemideki oğlan deniz kızını görüyor ve onun şarkısını dinliyor. Burada da balıklar var. Bu da Elmo'daki en iyi arkadaşı diyebiliyorum. Hani kurabiye canavarı vardı ya, onu yaptım. Ve kurabiyeler var yanında. Ama bunu da birazcık telefondan bakarak yaptım yani. O kadar da yapamam yani. Bu da LOL bebekler. Hani bu şey. Burada unicorn LOL bebek var. Bir tane ranza, lamba ve üst lamba da var. Aslında bu avize ve bu bir şey lambasıydı ama hatırlayamadım şu anda. Burada da bir tane köpek 5 tane yavru doğurmuş ve kız da şaşırmış çünkü onun köpeğiymiş ve hamile olduklarını bilmiyormuş. Ve burada benim birinci sınıf ya da ikinci sınıfta yaptığım bir tane resim, hava taşıtları, su taşıtları, şey taşıtları, neydi? Ray taşıtları ve normal hani şey karakterler şeyleri. Burada da bir tane oyun vardı. Hatırladınız mı? Ama Goose diye bir tane oyun vardı. Ben hatırladığım birkaç şeyi çizdim ama bilmiyorum olmuş mu? Çünkü ben bilmiyorum hani böyle oyunu ama görmüştüm bir yerde. Burada da yine böyle uzayda gezen bir tane adamı yaptım. Bunu da birkaç böyle okula yeni başladığım zamanlar diyelim. Bu da benim birkaç tane şeyim. Bu burada böyle hani evdeki eşyalarımı yapmıştım. Böyle. Burada tilki var, unicorn var, kuş var, kedi yastık var, panda yastık var. Bir sürü şey var yani. Burada. Burada da yine birazcık bakarak olsa da yani yaptığım bir resim var. Burada iki tane baykuş var ve burada kar yağarken oturuyorlar. Ve burada da hep ben YouTube'da böyle izliyordum, görüyordum. Böyle ağzını açınca şey oluyor.
Çok güzel oldu yine bu. Burada da yarım kaldı, azıcık boyayamadım. Çünkü zamanım yetmemişti. Burada da bir tane bubbles hani sakız makinesi var böyle. Yine yani yarım kaldı. Evet, bitti arkadaşlar. Bu kadardı. İzlemeyi ve beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.